Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, Trabzonspor'la ilgili elimizde bazı bilgiler var. Bunları bir verelim şöyle. İlk önce Trabzonspor'da Tim e, Jobel Folcarelli sakatlandı. Trabzon'da antrenmanda sakatlanan Jim Jobel Folcarelli'nin sağ bacak üst arka adalesinde yaralanma tespit edildi. Trabzonspor'un yeni transferinden Tim Jobel Folcarelli sakatlandı. Kulübün Sağlık Kurulu Başkanı Doçent Doktor e, Ahmet Beşir futbolcunun sağlık durumuyla ilgili açıklamada bulundu. Beşir, futbol A takımımızın çarşamba günü gerçekleştirdiği antrenman esnasında ağrı hisseden oyuncumuz Tim Jabol Folcarelli'nin yapılan muayene ve M R görüntülemesi sonucunda sağ bacak üstü arka adalesinde yaralanma tespit edilmiştir. Oyuncumuzun tedavisine sağlık ekibimizce başlamıştır deniliyor burada. Demek ki bu oyuncumuz önümüzdeki maçta olmayacak anlamına geliyor. Acaba diyorum e, oyunculara fazla yükleme mi yapılıyor? Böyle sakatlıklar geliyor. Genç oyuncu gerçi, yani bu genç oyuncu inşallah bu sakatlık sürecini erken atlatır diyorum yani. Evet. Trabzonspor'da oyun sistemi değişiyor. Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş Gaziantep F K maçında yeni transferlerin tamamını sahaya sürmesi bekleniyor. Trendyol Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında sahasında Gaziantep e, F K'yı konuk edecek Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş sistem değişikliğine gidiyor. Sabahın haberine göre Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş'in Gaziantep F K maçında yeni transferlerin tamamını sahaya sürecek. İnşallah dediğini yapar. En iyi tarafımız hücumda sayısal açıdan kaliteli oyuncularımızın olması diyen deneyimli çalıştırıcı yakın vadede dört iki dört sistemine geçmeyi düşünüyor.
Güneş Gaziantep F K karşısında dört iki üç bir dizilişinden vazgeçmese de oyunun içerisinde dört iki dördü deneyebilir. En uçta Simon Banza, arkasında ise Zubkov, Çam ve Sika'nın birlikte görev alması oldukça yüksek. Trabzonspor Gaziantep F K mücadelesini yirmi üç Şubat Pazar günü saat on dokuzda gerçekleştirecek. Evet arkadaşlar, e, hani ya Galatasaray şeye, e, hani tahkim kuruluna itiraz etmişti ya Galatasaray, yani yabancı orta hakemi istemiyorlardı. Onun için e, T F F Tahkim Kurulu Galatasaray'ın itirazını ne yapmış? Reddetmiş. Red. Red. Ya arkadaş, bunlar alışmışlar e, Türkiye'de herhangi bir hakem yönetsin. E onların hep lehine karar versin. Aleyhine karar olmasın yani. E bunu A Z Alkmaar maçında ya el aleme karşı ya koskoca seksen altı milyonluk bir ülke değil, sen sağında A Z Alkmaar'ı yenemiyorsun. Hollanda'da beş altıncı yedinci sırada bir takım. Türkiye Futbol Federasyonu T F F Tahkim Kurulu Galatasaray'ın Fenerbahçe ile oynayacakları derbiye yabancı hakem atanmasına yaptığı itirazı reddetti. T F F'nin açıklamasında Trendyol Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında yirmi dört Şubat Pazartesi günü oynanacak derbiye Sloven hakem Slavko Vincic'in atanmasına ilişkin Sarı Kırmızılı kulübün yürütmenin durdurulması talebiyle T F F Tahkim Kurulu'na başvurusunun incelendiği belirtildi. Açıklamada federasyonun aldığı kararın hukuka aykırılık yönünden yapılacak incelemesinde usule, esasa ve talimatlara aykırı bir yön bulunmadığı anlaşıldığından itirazın oy birliğiyle reddine karar verildiği kaydedildi sevgili dostlar. Evet. <clears throat> Bu arada Fenerbahçe'nin rakibi de Glasgow Rangers. Fenerbahçe bu takımı eleyecek. Bak bunu size diyeyim arkadaşlar. Ee, Yalnız benim aklımın ermediği bir şeyler var sevgili dostlar. Bu Trabzonspor'un oyuncuları antrenmanda sakatlanıyor. Acaba diyor. Acaba diyorum e, teknik direktör Şenol Hoca fazla mı yükleme yapıyor arkadaşlar? Ben anlamadım yani. Ben anlamadım. Çünkü böyle bir şey söz konusu olmaması lazım arkadaşlar. Ee, onun için sizlere e, bazı bilgileri verdik. Şimdi Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk bile bu yabancı hakeme karşı gelmiş. Niye? Çünkü Türk hakemlerinden istedikleri puanları alıyorlar. Puan ve puanları alıyorlar. Yani bu lig Galatasaray'ın üzerinden kurulu bir lig değil. Daha on sekiz tane kulüp var. Bugün Beşiktaş da Eyüpspor'u üç bir mağlup etti. Üst üste üçüncü galibiyetini aldı. Beşiktaş artık ağır ağır yukarılara tırmanmaya başladı. Darısı Trabzonspor'un başına diyorum arkadaşlar. Şenol Güneş'in de gerçekten yani bu takımı ayağa kaldırması lazım. Yani bu takımın, yani Trabzonspor kulübü yat gel yat Osman değil. Yani bunun için herkes ayağına denk alacak, herkes e, formanın hakkını verecek. Sırtındaki formayı terletmesi lazım. İnşallah pazar günü saat on dokuzda Trabzonspor'umuz Gaziantepspor'dan üç puanı üç golle alır diyor. Çünkü Şenol Hoca'nın deyimine göre yeni aldığımız dört transferi ilk on birde oynatmayı düşünüyormuş. Biz buna memnun olduk yani bir taraftar olarak, Trabzonspor taraftarı olarak ben buna memnun oldum arkadaşlar. İnşallah e, Antep'i yener, yenerek bir çıkış yakalar. Bundan sonra da e, kupa maçı da oynanacak. E, kupada rakibimiz Rizespor. Rizespor'u yenip e, bir üst tura, yani çeyrek finale yükselmemiz lazım arkadaşlar. İnşallah Rizespor'u yeneriz.
Yani onu da ben mi diyeyim ya? Topçular çıksınlar sahaya, takır takır oynasınlar. Evet arkadaşlar, e, bugünkü diyeceklerim bu kadar. Siz elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar araştırdım haberleri sizlere aktardım. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Hepinize hayırlı geceler dilerim Trabzonspor taraftarları.